Hadi. Hadi kaç. Kaç Dilara. Ah! Ayağına mı yattı? Hadi. Hadi Dilara, İkra.
Bir
Afra ver. Hadi.
Bak şimdi poponu.
Ah! Hadi. İkra.
Kaç, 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 kaç.
Afra koş. Ah!
Ben uyudum.
Kaç, kaç, kaç.
İşte.
Aa,
Hayır yorulmak yok.
Yoruldum ben.
Ama sen bana diyorsun ya yorulmak yok.
Benim çopum nerede?
Kaç, kaç burada kaç, kaç.
Oynamak gibi şey ya.
Hadi kaç bu atacağım hadi.
Benim çopum. Benim çopum.
Hadi de vuracağım. Aa, vuramadım
Hadi koy.
Ben vurdum.
İkra.
ha.
Benim topum yok bulamadım.
Nasıl bu topun yok?
Abla.
O senin değil.
Yoruldun mu İkra?
Yoruldum.
Kaç, kaç İkra. Kaç İkra, kaç, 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 kaç.
Şimdi.
Ah.
Ben.